Rennie Duo nedir ve ne için kullanılır? yüz ve iki yüz mililitrelik şişelerde sunulmaktadır. Mide asidinin ağıza geri gelmesi gibi mideden yemek borusuna mide içeriğinin geri kaçmasına, gastroözofageal reflü, bağlı belirtiler ile mide ağrısı, mide yanması, midede doluluk veya ağırlık hissi, hazımsızlık, şişkinlik, bulantı, kusma gibi midede asit fazlalığına bağlı belirtilerin giderilmesinde kullanılır. Rennie Duo nasıl kullanılır? Uygun kullanım ve doz, uygulama sıklığı için talimatlar. Yetişkinlerde ve on iki yaşından büyük çocuklarda doktor tarafından başka şekilde tavsiye edilmediği takdirde standart doz on mililitre, yani iki ölçektir, bir ölçek beş mililitredir. Bu dozu, ana öğünlerden bir saat sonra ve gece yatarken almanız önerilmektedir. Mide ve veya göğüste hissedilen yanma şikayetiniz olması durumunda ilave bir doz iki ölçek daha alabilirsiniz. Rennie Duo'yu günde on iki ölçeğe kadar kullanabilirsiniz. Kullanmadan önce iyice çalkalayınız. Değişik yaş grupları. Çocuklarda kullanımı, on iki yaşın altındaki çocuklarda kullanılması önerilmemektedir. Yaşlılarda kullanımı, özel bir kullanım gerektirmez. Özel kullanım durumları. Böbrek yetmezliği, böbrek yetmezliğiniz varsa Rennie Duo'yu dikkatli kullanmalısınız. Ağır böbrek yetmezliğiniz varsa Rennie Duo kullanmamalısınız. Karaciğer yetmezliği, özel bir kullanım gerektirmez. Kullanmanız gerekenden daha fazla Rennie Duo kullandıysanız, bol miktarda su için ve doktorunuza veya eczacınıza danışın. Tavsiye edilen dozdan fazla kullanmadan doğacak aşırı doz belirtileri bulantı ve kusma, kabızlık, yorgunluk, idrar üretiminde artış, susuzluk hissinde artış, normal olmayan kas zayıflıklarıdır. Rennie Duo'dan kullanmanız gerekenden fazlasını kullanmışsanız bir doktor veya eczacı ile konuşunuz. Rennie Duo'yu kullanmayı unuttuysanız, unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Hamilelik. İlacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Rennie Duo'yu, önerilen dozlarda almanız koşuluyla hamilelik döneminde kullanabilirsiniz. Hamileler kullanırken tedbirli olmalıdır. Uzun süreli yüksek dozda kullanmayınız. Önerilen maksimum günlük dozu aşmayınız. Tedaviniz sırasında hamile olduğunuzu fark ederseniz hemen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emzirme. İlacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Rennie Duo'yu, önerilen dozlarda almanız koşuluyla emzirme döneminde kullanabilirsiniz. Olası yan etkiler nelerdir? Tüm ilaçlar gibi Rennie Duo'nun içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Aşağıdakilerden biri olursa, Rennie Duo'yu kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanenin acil servisine başvurunuz. Döküntü, kurdeşen, anjiyoödem, göz kapakları, ağız çevresi, el ve ayaklarda şişlik ve anafilaksi gibi aşırı duyarlılık reaksiyonları, bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcut ise, sizin Rennie Duo'ya karşı ciddi alerjiniz var demektir. Acil tıbbi müdahaleye veya hastaneye yatırılmanıza gerek olabilir. Diğer yan etkiler: Özellikle böbrek yetmezliği olan hastalarda, bulantı, kusma, kas güçsüzlüğü, kalpte ritim bozukluğu, bilinç bulanıklığı, tansiyon düşüklüğü, reflekslerin zayıflaması, kemik ağrısı, kabızlık, karın ağrısı, mide rahatsızlıkları, ishal, süt alkali sendromu söz konusu olan hastalarda, tat alamama, kireçlenme, kronik yorgunluk, baş ağrısı, iştahsızlık, yemeklerden sonra ağırlık, uyuşukluk. Bu bilgiler kullanma talimatından alınmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.